Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, tekrar ederken ders kitabı üzerinden gideceğim. Hani çoğunuzun hiç açmadığı ders kitabı var ya, onun üzerinden gideceğim. Ama önemli püf noktaları vurgulayacağım. Çünkü ders kitabında verdikleri çoğu şeyleri sorularda, nokta atışı yerlerde sorma ihtimalleri çok yüksek. Ha, ders kitabını beğeniyoruz, beğenmiyoruz o ayrı bir şey ama hani bizim için kılavuz ders kitabı gençler ve müfredat. Bunu unutmayın. Şimdi birinci ünitemizin ismi mevsimler ve iklim. Bu sene tüm ünitelerden sorumlusunuz. Tüm ünitelerden sorumlu olduğunuz için bir önceki yıl iki bin on dokuz L G S'yi baz almak daha mantıklı gençler. iki bin on dokuz L G S'de buradan bir tane soru geldi. Ha, az mıydı? Azdı. Benim tahminim bu sene iki tane soru gelme ihtimali yüksek gençler burada. Tabii bir tanesi birinci konu mevsimler, mevsimlerin oluşumundan, bir tane de iklim ve hava hareketlerinden gelme ihtimali çok yüksek. Ama kesinlikle gelecek dediğiniz yeri sorarsanız mevsimlerin oluşumundan kesinlikle soru gelecek gençler. Peki mevsimlerin oluşumundan başlayalım. Mevsimlerin oluşumu. Nedir mevsimlerin oluşumu? Hatta ona başlamadan önce dünyanın hareketlerini konuşalım sizle gençler. Dünyanın hareketleri iki taneydi. Birisi kendi etrafında dönme hareketi, birisi dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi. Biz burada en önemli bileceğimiz şuydu. Dünyanın kendi etrafında dönmesinin mevsimlerle bir bağlantısı yok. Dolayısıyla bu tarz sorularda kendi etrafında dönmeyi mevsimlere bağlamayacaksınız arkadaşlar. Mesela kendi etrafında dönmesiyle ne oluşuyordu? Gece gündüz oluşuyordu. Bunu hatırlayın. Hani gecenin gündüzün oluşması mevsimlerle bir bağı yok. Sorularda özellikle bu noktaya çok dikkat edin gençler. Peki mevsimlerin oluşumu neyle alakalı? Bundan önce şu iki tane e, hatta şöyle söyleyelim, mevsimlerin oluşumu neyle alakalı? İki önemli etken. Birisi dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi. Birisi de eksen eğikliğiydi gençler. Ha. Peki bunlar neye neden oluyor? Eksen eğikliği ve dolanma hareketi. İkisinin neden olduğu en önemli şey arkadaşlar güneş ışınlarının geliş açısıyla alakalıdır. Bize yaz günlerinde güneş ışınları daha dik açıyla geliyor ve dolayısıyla sıcaklık daha fazla oluyor. Hatta gün de daha uzun olduğu için daha uzun süre güneşi alıyoruz arkadaşlar. Kış günlerinde ise şu sağda gördüğünüz görseldeki gibi, görsel ikideki gibi eğik açıyla geliyor. Hatta daha da eğilebiliyor ve güneş ışınları bir noktaya düştüğü miktar azalıyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla hava daha soğuk oluyor. O yüzden kış yaşıyoruz. Hatta en mantıklı gösterim de şurada var arkadaşlar.
Yaz günlerinde dik geliyor. Aynı miktar ışın bakın beş tane. Kış gününde de eğik geliyor. Gene beş ışın ama daha geniş alana geldiği için B noktasındaki alanlar daha soğuk oluyor. Ve dolayısıyla kış bu şekilde oluyor gençler. Kış ve yazın olma temel mantığı budur. Kışın eğik açıyla gelir. Hatta biz ona daha küçük açıyla deriz. Bunu da unutmayın. Kışa doğru geldikçe açı küçülür. Yaza doğru geldikçe açı büyür. Ve en büyük açı her zaman söylüyorum size doksan derecedir. doksan derece demek dik gelmesi demek. Yaz günü yirmi bir Haziran tarihinde mesela e, Kuzey Yarımküre'nin yengeç dönencesine dik geldiği an öğlen vakti en büyük açıdır. Kışa doğru gittikçe açı küçülür arkadaşlar. Bunu unutmayalım gençler. Bu bir. Peki bunun haricinde mevsimlerin oluşumunu söylemiştik. Mevsimlerin oluşumunda eksen eğikliği ve dolanma, dünyanın güneş etrafında dolanması etkiliydi. Peki bunların ikisi beraber o ışınların dik ya da eğik gelmesini sağlıyor gençler. Peki eksen eğikliği nedir? Şurada gördüğünüz gibi dünyanın normalden yamuk olması arkadaşlar. Dünya normalde düz durmuyor. Eğik duruyor. Hatta bununla ilgili rivayet şeyler var, görüşler var. En büyük görüş dünyanın e, bir meteor parçasının çarpması sonucu milyarlarca yıl önce dünyanın hafiften eğiminin oluştuğu. Bu eğimde yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir eğimdir. Ha hocam biz bunu ezberlemek zorunda mıyız? Bana göre ezberlemenize gerek yok. Ama bu eğimin eksen eğikli olduğunu bilmeniz lazım. Bu eğimden dolayı mesela ekvator düzlemi o da eğimli bir hale geliyor. Ee, eksen eğikliğinden dolayı güneş ışınlarının geliş açısı değişiyor. Hatta eksen eğikliği sayesinde gündüz süreleri de değişiyor arkadaşlar. Mesela yaz günlerinde biz yirmi bir Haziran tarihinde en uzun gündüzü yaşıyoruz. Bir gün sonra gündüz kısalmaya başlıyor. Bunun temel nedeni işte eksen eğikliği. Artı bir gün sonra kısalmasının nedeni dünyanın güneş etrafında dolanması da var arkadaşlar. Bunları unutmayın. Ha hocam tek başına eksen eğikliğinin neden olduğu şey nedir diye sorarsanız, bak burası çok önemli sorularda gelebilir. Eksen eğikliğinin en önemli tek başına neden olduğu şey e, kuzey ile güney yarımkürede aynı gün içinde, bakın farklı gün demiyorum, aynı gün içinde farklı mevsim yaşanması. Şu an biz e, Mayıs ayındayız. Biz ilkbahar yaşıyoruz. Güney yarımküreye giderseniz onlar sonbahar yaşar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Aynı günde farklı mevsim yaşanmasının tek nedeni var. O da eksen eğikliğidir. Unutmayın gençler. Şimdi geldik dünyanın güneş etrafında dolanmasına geçelim. Dünyanın güneş etrafında dolanması da Farklı günlerde me- farklı mevsimlerin yaşanmasının en büyük nedenidir. Zaten dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla yıl oluşuyor. üç yüz altmış beş gün altı saatti. Peki burada biz neyi en önemli bileceğiz? En önemli bileceğimiz şey şu görmüş olduğunuz görseli karşımıza gelince nerede hangi mevsimler yaşanıyor onu çok iyi bilmeniz lazım gençler. Ve bu görselde eksen eğikliğinin sağa doğru şu şekilde sağa doğru yatık olduğunu iyi bilin. Sakın ha sola doğru yatık olursa bu görseli kullanmayacağız. Buradaki tarihler olmuyor. Tarihler tam tersine çevriliyor arkadaşlar. Peki bu görseldeki tarihlerde ne oluyor? Birincisinden başlayalım. yirmi bir Aralık'tan başlıyoruz. Ve e, şunu unutmayın. Dönme, dolanma hepsi saat yönünün tersi. Bu adımda gitmeniz lazım gençler sorularda. Ve bir yirmi bir Aralık'tan başlayalım. yirmi bir Aralık tarihinde Kuzey Yarımküre'de kış. Çünkü eğik açıyla geliyor. Güney Yarımküre'de yaz yaşanıyor. Hani sorularda şunu iyi bilin. Bizim ülkemizde ne yaşanıyor? Ne oluyor? Onu bulun. O Kuzey Yarımküre'dir. Yani yengeç dönencesi tarafıdır. Güney Yarımküre bunun tam tersi oluyor gençler. Bizde kış yaşanıyor. Onlarda yaz. Tabii bu tarihten sonra kış başlıyor. Şu aralığın hepsi kıştır. yirmi bir Mart tarihine kadar kıştır. Hatta yirmi Mart'ı bile kış olarak kabul etmek zorundasınız. yirmi bir Mart gününe geldiği an bizde ne başlıyor? İlkbahar başlıyor. Güney Yarımküre'de bizim tersimiz olan sonbahar başlıyor arkadaşlar. yirmi bir Mart'tan sonra yirmi Haziran günü de dahil olmak üzere biz full ilkbahar yaşarız. Şu an ilkbahardayız. yirmi Haziran günü de ilkbahar olacaksınız. Siz L G S'ye gireceğiniz gün de değişiklik olmazsa büyük ihtimalle olmaz. O günde ilkbaharı yaşayacaksınız arkadaşlar. Her ne kadar hava sıcak da olsa ilkbahar diyoruz bilimsel olarak. Ne zaman yaz başlıyor? yirmi bir Haziran tarihinde yaz başlıyor. yirmi bir Haziran'da yaz başlıyor. yirmi bir Haziran'da bizde yaz başlıyor. Ama Güney Yarımküre'de kış başlıyor arkadaşlar. Ne zamana kadar? yirmi üç Eylül tarihine kadar. yirmi üç Eylül tarihinde de bizde sonbahar başlar. Onlarda hangi mevsim başlar? Onlarda da ilkbahar başlar. Bu adım adım gitmeyi öğrenirseniz hani buradan bir tanesini seçin. Ya yirmi bir Aralık'ı seçin ya yirmi bir Haziran'ı. Böyle adım adım. Hani bizdeki mevsim nedir yirmi bir Aralık'ta? Kış. Kıştan sonra ilkbahar. İlkbahardan sonra yaz. Yazdan sonra sonbahar. Hani böyle adım adım giderseniz sorularda çok kolay işinize yarar. Bu mantıkla düşünün. Mesela ben şunu düşünürüm. yirmi bir Haziran'dan sonra ülkemizde mesela gündüz sürelerini sorarlarsa ne düşüneceğim? yirmi bir Haziran'dan sonra ülkemizde yirmi bir Haziran'da en uzun gündüz yaşadık. E o zaman ondan sonra gündüzler azalıyor.
Mesela yirmi bir Aralık tarihinde biz hangi gündüz, e, gündüz süresi neydi? En kısa gündüz, en uzun geceyi yaşıyorduk yirmi bir Aralık tarihinde. O zaman yirmi bir Aralık'ta ben en uzun geceyi yaşadım. yirmi bir Aralık'tan sonra gecelerim ne olur? Kısalmaya başlar. Gündüzlerim uzamaya başlar. Hani enleri yaşadıktan sonra tersine dönüyor olay. Ve enleri de biz yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık'ta yaşıyoruz. Hatta bu tarihlere solstice deniyor. Buna ders kitabınızda da yer verilmiş. O yüzden sorma ihtimalleri var benden size söylemesi arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi buraya solstice denmiş. Ha, diğer önemli günler de var. Mesela yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihleri. Bu tarihlerde ise ekinoks dönemi yaşıyoruz gençler. Hatta bu tarihleri böyle birazcık daha irdeleyelim beraber. Şöyle birazcık daha bakalım. Mesela yirmi bir Aralık tarihinde ne oluyor? Bizde yirmi bir Aralık tarihinde bizde kış yaşanıyor gençler. Hatta bakın şu görselde ne kadar gündüz süresi yaşandığını da gösteriyor. Mesela bizim kuzey yarımkürede üst tarafta e, gündüz süresine bakın çok az. Diğer tarafta güney yarımkürede gündüz süresi daha fazla arkadaşlar. Çünkü eğimden dolayı oraya e, daha fazla ışın gidiyor gençler. Öyle söyleyeyim. Çok daha fazla ışın gidiyor. Peki şimdi yirmi bir Aralık tarihinde bizde kış başlıyor. Onlar da güney yarımkürede yaz. Biz dedim kuzey yarımküre, bunu unutmayın. Peki bizde gündüzler ne oluyor yirmi bir Aralık tarihinde? En kısa gündüz yaşanıyor arkadaşlar. En kısa gündüzü yaşıyoruz. Ve en uzun geceyi yaşıyoruz biz gençler. Peki güney yarımküredekiler, onlar da bizim tam tersimiz. En kısa geceyi, en uzun gündüzü. Ha hocam gölge boyu sorusu geliyor diyeceksiniz. Bakın şunu unutmayın. Yaz ise yaz olan da gölge boyumuz daha kısadır. Çünkü ışınlar daha dik geliyor. Tepenizden geliyor gençler. O yüzden yaz günlerinde gölge boyu kısadır. Kış günlerinde en uzun gölge boylarınız olur. Bizim en uzun gölgemiz gençler, Türkiye'de yaşayan birisinin en uzun gölgesi yirmi bir Aralık tarihinde oluyor. Ya da şöyle söyleyeyim, yengeç dönencesinde veya kuzey yarımkürede olan birilerinin en uzun gölgesi yirmi bir Aralık tarihinde oluyor arkadaşlar. Peki devam edelim. Şimdi mesela e, ne diyelim, yirmi bir Mart tarihine geçelim gençler. yirmi bir Mart tarihinde e, şudur. Güneş ışınları ekvatora dik gelir gençler. Mesela yirmi bir Aralık tarihinde nereye dik gelir? Güney yarımküredeki Oğlak dönencesine dik gelir. yirmi bir Mart tarihinde ekvatora dik gelir. Ekvatora yılda iki gün dik geliyor. Bak bunun haricinde dik gelmiyor. Dike yakın geliyor ama dik gelmiyor ekvatora. Bak unutmayın gençler.
Ekvatora yılda iki gün dik geliyor. O da birincisi yirmi bir Mart ekinoksudur. İkincisi yirmi üç Eylül ekinoksudur gençler. Hani bunlardan bol bol soru gelecek karşınıza. Öncüllerde hep bunları soru söyleyecekler. yirmi bir Mart tarihinde veya görselini verecekler. O zaman ne oluyor? O günden sonra gölge boyu nasıl değişiyor? O günde gece gündüz süresi nasıl? Bunları bol bol size soracaklar. Benden size söylemesi. Peki yirmi bir Mart tarihinde dünya böyle düpedüz mü hale geliyor? Hayır gençler. Düpedüz hale gelmiyor. Dünya yandan güneş ışınlarını aldığı için eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalkıyor. Sadece etkisi ortadan kalkıyor. Eksen eğikliği gene var. yedi, e, yani yıl boyunca dünyanın eksen eğikliği sürekli var. Ama güneş ışınları yandan aldığı için eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalkıyor. Ve ışınlar ekvatora dik geliyor. Bizle e, yengeç dönencesiyle ve oğlak dönencesine yaklaşık kırk beş derecelik açılarla geliyor arkadaşlar. Peki bu tarihin en önemli özelliği nedir? Her iki yarım kürede de gece gündüz süreleri eşittir. Yani on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanır bu tarihte. Bu tarihlerden sonra gece gündüz süreleri e, bir bölgeden diğer bölgeye değişir. Mesela yirmi bir Mart'ta önce bizde geceler daha uzundur. yirmi bir Mart'ı geçtikten sonra gündüzler daha uzun. Hatta şu an oruç tutuyoruz değil mi gençler? Ha, oruç tutarken şu an Mayıs'tayız, yani yirmi bir Mart'tan sonrayız. Haziran'a gelmedi daha. Şu an gün geçtikçe gündüzler uzuyor. Ve gündüzler gecelerden daha uzun. Niye? Çünkü yirmi bir Mart'tan sonra Kuzey Yarımküre'de gündüzler daha da uzamaya başlıyor gençler. Bunu da unutmayın gençler. Ee, artı bir şey daha söyleyeceğim. Ekvator çok özel bir yerdir. Ekvatora yıl boyunca güneş ışınları dik gelmez. Sorularda bak bunu atlamayın. Sadece yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de dik gelir. Fakat ekvatorda yıl boyunca gece gündüz süresi eşittir. Bunu da unutmayın gençler. Yıl boyunca gece gündüz süresi on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanır. Bu bir iki dakika kayar ama eşit kabul edilir. Hani sorularda çıkarsa gece gündüz eşit ekvatorda sürekli ama ekvatora yıl boyunca ışınlar dik gelmiyor. Ekvatora sadece yılda iki gün dik geliyor gençler. Bunu unutmayın. yirmi bir Haziran tarihine geldik. yirmi bir Haziran tarihinde ışınlar nereye dik geliyor arkadaşlar? yirmi bir Mart'tan sonra Yengeç dönencesi, yani bizim ülkemize. Yaz yaşanıyor. Gündüz süreleri çok uzun. Bakın güneş ışığının geldiği bölgeyi izleyin. Güneş ışığının geldiği bölge çok fazla, çok uzun. Gündüz süreleri çok uzun. Hatta bizim kutup bölgesinde yirmi dört saat gündüz oluyor. Gece olmuyor gençler. Güneş batar gibi oluyor, tekrar doğup tekrar batar gibi oluyor. yirmi dört saat gündüz burada. Yani gündüz süresi çok uzun. Artı bizde güneş ışınları dik açıyla geliyor. Güneş ışınları yengeç dönencesine dik geliyor. Tam dik geldiği yer yengeç dönencesi. Bize de dik veya dike yakın. Türkiye bir tık üstündedir yengeç dönencesinin. Şuradadır gençler.
Dik ve dike yakın açıyla geliyor. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Peki bugünden sonra ne oluyor? Biz de en uzun gündüzü yaşadık ya. Bundan sonra gündüzlerimiz azalmaya başlıyor. O solstice. Hatta yazımını da tam bilmiyorum ama solstice, solstice mi? Öyle bir şey diyorlar gençler. Solstice yaşanıyor. Yani gündüz süresi e, uzadı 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 bugünden önce. Bugünden sonra hop değişti. Geceler uzamaya başlıyor bugünden sonra. Bizde. Güney yarımküre tam tersi. Kafanızı karıştırmayın o konuda, tamam mı? Ülkemizi bulun. Tersi güney yarımküre gençler. Peki ufaktan devam ediyorum. yirmi üç Eylül tarihi, yirmi üç Eylül tarihi de ikinci ekinokstur gençler. Peki ekinoksların özelliği neydi? Gece gündüz eşit oluyordu. Aynı şekilde söylüyorum. Burada dik gösteriyor eksen eğikliğini ama yandan olduğu için böyle gösteriyor gençler. Eksen eğikliği, e, eksen eğikliği ortadan kalkmıyor. Sadece etkisi ortadan kalkıyor. Yandan vurduğu için gençler. Gene ekvatora dik geliyor ışınlar. Ekvatora ikinci kez dik gelişi bu. Ve dünyanın her yerinde gece gündüz eşit. O yüzden ekinoks diyorlar. Dünyanın her yerinde gece gündüz eşit olduğu iki tarih var. yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül. Fakat ekvatorda sürekli eşit. Her gün eşit gençler. Ekvatora giderseniz on iki saat gündüz, on iki saat gece. Hatta şöyle söyleyeyim. Ekvatorda oruç tutarsanız yılda hangi gün olursa olsun on iki, on iki saat oruç tutacaksınız gençler. Çünkü gece ile gündüz arası on iki saat. Ama mesela Türkiye'de gelecek yıllarda biraz avantajınız var. Neden? Çünkü yıl geçtikçe hani böyle gecelerin uzun olduğu günlere doğru gidiyoruz ya. Gecelerin uzun olduğu günlere doğru gittiğimiz için e, gündüz süremiz kısalıyor. Mesela seneye daha kısa oruç tutacağız. Hatta Aralık'ta falan yirmi bir Aralık'ta oruç tutacağız. E, Allah nasip eder inşallah size de gençler. yirmi bir Aralık'ta oruç tutarsanız yirmi bir Aralık günü en kısa orucu tutacaksınız. Ama yirmi bir Haziran'a geldiğinde en uzun orucu tutacaksınız gençler. Bunu da unutmayın. Hani böyle de bir durum var. Evet. E, mesela yirmi bir, yirmi üç Eylül tarihinde ekvatorda bulunan bir e, cisim, örneğin sorularda böyle gelir. E, öğlen vakti gölge boyu e, sıfırdır diyoruz. Hani yok demek çok doğru bir ifade değil. Gölge boyu sıfır demek en mantıklısı gençler. Birinci bölüm tamamdır. Ee, burada e, çok kafanıza takacağınız bir nokta yok. Sadece şu haritada, e, şurada görselde gösterdiğim o tarihleri ka- iyi kavrayın gençler. Bir de eksen eğikliği sağa doğru mu sola doğru mu ona bakın. Genellikle sağa doğru verirler zaten. Çok fazla riske gireceklerini düşünmüyorum. Hani sağa doğru verdikleri zaman zaten tarihler bu şekilde sıralanıyor gençler.